Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağızda dağılan çikolata parçacıklarının lezzetiyle mest olduğumuz yapımı çok çok kolay bir kurabiye tarifi vereceğim. İsmi perişan kurabiye veya kopar at kurabiye diyenler de var. Şekil vermekle bile uğraşmayacağımız, çok hızlı hazırlanan, çok lezzetli bir kurabiye bu. Malzemelere geçelim. Malzemeler: 125 gram tereyağı, 1 yumurta, yarım su bardağı mısır nişastası, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı damla çikolata, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ve 2 su bardağı un. Öncelikle oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağımla yarım su bardağı pudra şekerimi karıştırıyorum. 1 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı mısır nişastası, kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. 2 su bardağı un ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı damla çikolatamı da ekledikten sonra hamurumuz hazır. Kurabiyenin en kolay yanı bu. Şekil vermekle uğraşmıyoruz. Elimize aldığımız gibi şöylece tepsiye birer parça bırakıyoruz. Sizler dilerseniz kurabiye hamurunun içine damla çikolatanın yanı sıra kuş üzümü de ekleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Kurabiyelerimi bu şekilde dizip önceden ısıttığım 180 derece fırında 18-20 dakika civarında pişiriyorum. Eğer denerseniz herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.